Ne yapıyor bu şeye mi bak? Koparan kabloyu da.
Otomatik işini sökeyim de.
Sonra çalıştıralım.
Abi otomobil yangınlarına başlıca sebebi ya dikkatsizlik, bir de bakımsız araba kullanmaktan oluyor. En büyük sorun bakımsız. Yani millet biniyor arabaya, bakımlarını yaptırmıyor. Tabii ki her şey aşınıyor. Ondan oluyor. Bir ikincisi uzun yolda aşırı tonaj var. Mesela kamyonlardan bahsedeyim. Kamyoncular çok aşırı tonaj sarıyor. Sonra ne oluyor? Frenler tutmuyor. Hava çok sıcak. En büyük sorun sana kamyon kazalarının en büyük sorunu da bu. Aşırı tonaj sarıyorlar. Bu sefer frenler tutmuyor, ısınıyor. Bir daha ondan oluyor. Çok uzun yolda araç gidenler oluyor. Mesela 10 saat, 12 saat araba kullanıyorlar ama bunu dinlendirmiyorlar. Dinlendirmeyince de o araba muhakkak bir yerleri ısınıyor, yanıyor. En büyük sorun da araba yangınlarının sorunu en büyük bu. Adam İstanbul'dan çıkıyor. 10 saat, 12 saat araba kullanıyor yaz günü. Muhakkak bu araba yanacak yani. En azından dinlenmesi lazım. Yaz günü için özellikle diyorum, arabanın dinlendirilmesi lazım. Çok uzun süre araba kullanılmaması lazım. Yani ısındığı zaman bir araba mesela 4 saat 5 saat kullanın dinlenmesi lazım. Özellikle eski arabalar. Yeni arabalarda o kadar sorun olmaz ama eski model araçlarda o muhakkak olması lazım.